İddia Rakip Bul Kocaeli Ligi'nde Tefalin Ustaları Keperte maçını geride bıraktık. Maçla ilgili çok söyleyecek bir şey yok aslında Okan. Senin görüşlerini almak istedik özellikle Facebook'ta yazılanlarla ilgili. Buyur.
Şimdi maç çok güzeldi. Yani çok acayip zevk aldık. Yani ligin en iyi takımlarından biriyle oynadık. Biz de öyleyiz. Denk olacağını biliyorduk zaten. Ama yani kesinlikle Facebook'ta gördüm. Bazı Murgul, Gölcük, bir de Tınaztepe arkadaşlar birkaç yazı yazmış.
Evet.
Ya pek kale almadık. Aslında hani ekstra bizi motive etti onlar. Hani yanlış bir etki yarattı bizde. Yani artı 7 demiş Tınaztepe'li bir arkadaş. 3 hafta önce <laughs> 7-0 yendik onları.
Evet.
Herhalde oradan aklında kaldı bir şeyler, oraya yazdı. Murgul'da hiç daha oynamadık. Yani oynamayı da isteriz, hiç fark etmez. Gölcük'e de teklif yapmıştık zaten biz bir maç.
Evet.
Kabul etmediler. Onlar hani başkasını kullanarak bize hani nasıl diyeyim size hani Keperte'nin adıyla bize geliyorlar.
Evet.
Biz zaten 7 artı olur, handikap olur, 4 handikap falan yazmışlardı. Özeti izlerlerse neyin ne olduğunu çok iyi anlayacaklar zaten. Herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Okan. Senin maçla ilgili de kısaca görüşlerini almak isterim. Aslında iyi de götürdünüz maçı ikinci devreye kadar.
Ya maç çok iyi geçti bizim açımızdan da.
Evet.
Onların açısından da çok iyi geçti. Ben elimden geleni yaptım. Arkadaşlarım da yaptı ama ya şanssızlık diyelim. Birkaç basit hata yaptık. Onlar da yaptı ama onlar daha iyi değerlendirdi Keperte. Ya başarılar diliyorum onlara da. İyi takım, çok iyi takım.
Teşekkürler Okan. Tefalin Ustalarına da teşekkürler. Ligde de önümüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz.
Rica ederiz.
Eyvallah.